Herkese merhabalar efendim, Bir Futbol İncisi'nden sevgiler. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı ülke puanına resmi olarak elemelerin ardından artık lig aşamasıyla bugün itibariyle start veriyoruz. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Avrupa'da mücadele eden tüm temsilcilerimize sezonun başında başarılar dileyerek yeni bir tasarımla karşınızdayız. Bu bilgiyi paylaşmak istiyorum. Tasarımla alakalı yorumlarınızı lütfen aşağıya belirtin. Bu konuda bizlere destek olan Doğukan'a da ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Genel puan durumu görselde gördüğünüz gibi oluşurken çoğunluğun isteği doğrultusunda Hollanda ve Portekiz de artık ülke puanı incelemelerine dahil oldu. Belçika, Türkiye ve Çekya olarak ilerleyeceğiz. Ülke puanı analizlerinde Yunanistan'da tabii ki bakacağız. Azerbaycan tarafında bakacağımız daha geniş bir havuz var ancak bu hafta bu durum olmayacak. Nedenini birazdan zaten videonun ilerleyen kısmında açıklıyor olacağım. İlk olarak tabii ki Hollanda ile başlıyoruz. Hollanda'nın altı temsilcisi Avrupa'da mücadele edecek. Bu sezonda temsilcileri üst bölümde görüyorsunuz. Sol tarafta hangi ülkede olduğumuzu, onun yanında ise ülke puanını, bu sezonki güncel durumunu göreceksiniz. Onun altında UEFA ülkeler sıralaması var sol panelde. Burada da anlık olarak hafta hafta analiz edeceğimiz, güncelleyeceğimiz bir veriler yer alacak. Kaç temsilciyle içeride olduklarını da bu kısımda görebileceksiniz. Hemen onun altında ise iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı ülke puanı katkılarını takımların görebileceğiniz bir panel daha bulunacak. Yine burada P S V Eindhoven, Ajax birer puanlık katkı sağlamış örnek olarak, diğer takımları da aşağı doğru görüyorsunuz. Hollanda'nın iki temsilcisi Şampiyonlar Ligi'nde mücadele ederken P S V Eindhoven Union Saint-Gilloise ile karşı karşıya gelecek. Hemen onun alt kısmında ise maçın oynanacağı tarihi, ardından ise puan durumunu yine görüyorsunuz. Tabii bu video içerisinde bu hafta Şampiyonlar Ligi mücadeleleri oynanacağı için yalnızca bu turnuvaya bakıyoruz. Önümüzdeki hafta Avrupa Ligi ile birleştireceğimiz konseptle de yine karşınızda olacağız. En alt bölümde ise P S V Eindhoven'ın bu karşılaşmadan sonra hangi tarihte kiminle mücadele edeceğini yine fikstürünü görüyor olacaksınız. İkinci temsilcileri Ajax'a geçtiğimizde onlar ise Inter'le karşılaşacaklar. Tabii burada Ajax'ın Galatasaray'ın rakibi olmasından ötürü alacağı sonuçlar oldukça önemli olacak. Bakalım onlardan nasıl sonuçlar gelecek, birlikte göreceğiz. altı temsilciyle yolla devam edecek Hollanda bu sezon. Bir diğer ülke olan Portekiz'e geçtiğimizde onların ise dört temsilciyle Avrupa'da mücadele ettiğini görüyorsunuz. İlk temsilcileri ise Sporting Lisbon. Onlar Kairat Almaty ile karşı karşıya gelecekler ilk hafta mücadelesinde. İkinci temsilcileri Benfica ise Karabağ ile karşılaşacak. Bu sezon tabii ki Benfica elemelerden gelip temsilcimiz Fenerbahçe'yi de elediği için sol alt panelde bir nokta dokuz ülke puanı katkısıyla liderlik koltuğunda bulunduğunu görüyorsunuz. elli yedi nokta dört yüz altmış altı puanda Portekiz. Bu bilgiyi de paylaşalım. Geçelim şimdi sekizinci sıradaki Belçika'ya. Belçika'nın şu anda aktif olarak üç temsilcisi Avrupa turnuvalarında mücadele verecek. Onlardan ilki Union Saint-Gilloise. Az önce bahsetmiştim zaten.
P S V Eindhoven deplasmanında sahaya çıkacaklar. İkinci temsilcileri ise Kulüp Brugge, onlar da Monaco ile karşı karşıya gelecekler. Genk ise haftaya mücadelesine çıkacak. Avrupa Ligi bildiğiniz gibi bir sonraki hafta oynanacak. Şimdi geçelim dokuzuncu sırada ve bize bakalım. Biz ise üç temsilciyle yolumuza devam ediyoruz. Galatasaray, Fenerbahçe ve Samsunspor. Şampiyonlar Ligi'nde yer alan tek temsilcimiz Galatasaray, Frankfurt deplasmanında Perşembe akşamı sahaya çıkacak. Burada alacağımız galibiyet ya da en kötü ihtimalle beraberlik lige iyi başlamak adına bizim için çok değerli. Burada Galatasaray ve Frankfurt mücadelesini analiz ettiğimiz videoya da sağ üst köşedeki karttan dileyenler erişebilirler. Oradan da nasıl bir oyun oynamalıyız, Frankfurt'u nasıl geçebiliriz gibi konulara değinmeye çalıştık. Galatasaray'ın bir sonraki fikstürü ise Liverpool'a karşı olacak. bir nokta iki puanla da şu anlık ülke puanında zirvede yer alıyor temsilcimiz. Bu bilgiyi de paylaşalım. Türkiye'yi geçelim, hemen arkamızdaki Çekya'ya bakalım. Çekya'da aktif olarak dört takımla Avrupa'da temsil edilecek. Bu dört takımdan ilki Slavia Prag, Bodo Glimt'le karşı karşıya gelecekler. Şampiyonlar Ligi'nde bir nokta iki puanla onlar da liderlik koltuğunda bulunuyorlar. Lig aşamasına başlarken Çekya'nın kırk nokta üç, bizim ise kırk üç nokta altı ülke puanımız olduğunu da paylaşalım. Victoria Pilsen, Sigma ve Sparta Prag ise önümüzdeki haftalarda mücadelelerine çıkacaklar. Bir sonraki ülke olan Yunanistan'a doğru geçiş yaptığımızda onların dört temsilciyle yollarına devam ettiklerini ve iyi bir çıkış yaptıklarını söyleyebiliriz. Şampiyonlar Ligi'ne direkt olarak katılım sağlayan Olympiakos ilk hafta Pafos'ta mücadele verecek. Onlar da bir nokta iki puanla yine ülkelerinin en yüksek ülke puanı katkısı veren takımı konumundalar ve otuz yedi nokta beş yüz on iki ülke puanıyla sezona başlayacaklar diyelim. Olympiakos'la birlikte Türkiye kısmını noktalayalım. Azerbaycan kısmına geçelim. Orada değineceğimiz birkaç nokta daha olacak. Ona da birlikte bakalım. Azerbaycan bölümünde tabii videonun en başında genel puan durumunda kalabalık bir ülke grubu görmüştünüz. Ancak burada Azerbaycan'a direkt geçiş yaptık. Karabağ'ın almış olduğu başarılı sonuçlarla birlikte kendisini yirmi altıncı sıraya çıkaran Azerbaycan bir temsilciyle yoluna devam ediyor. Sabah, Araz Nahçıvan ve Zire ise Avrupa kulvarlarına veda etmişti. Macaristan, Sırbistan, Slovakya, Slovenya ve Ukrayna'nın Şampiyonlar Ligi'nde herhangi bir temsilcisi olmadığı için bu haftaki videoya onları konuk edemiyoruz. Yalnızca Karabağ ile Azerbaycan'ın temsilcisi bulunuyor Şampiyonlar Ligi'nde. Onlar da Benfica'ya karşı mücadele edecekler. Yine Karabağ Benfica analizimizi de sağ üst köşedeki karttan dileyenler izleyebilirler diyelim. Hem Galatasaray'a hem de Karabağ'a başarılar dileyelim. Umarım Şampiyonlar Ligi'ne güzel bir başlangıç yapabiliriz. Bu başlangıçla birlikte de ligde kendimizi konumlandırmak için daha yukarıları hedefleme ihtimalimiz ortaya çıkacaktır diyelim. Bu videoyu bu noktada sonlandıralım. Yeni tasarımla alakalı yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Eğer beğendiyseniz bir beğeni tuşuna basmayı da lütfen ihmal etmeyin. Kanala abone değilseniz de artık abone olarak bizlere destek verirsiniz diye umuyorum. Yeni sezonun hayırlı olması ve keyifli olması dileğiyle diyelim. Sıradaki videolarda görüşünceye dek efendim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.